Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf puf pastaneleri kızdıracak olan poğaça tarifiyle geldim. Videomu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle poğaçanın hamurunu yoğurmakla başlayalım. Yoğurma kabına öncelikle dört bardak kadar unu alalım. Ortasını hafif açalım. Maya, şeker, ılık süt ve ılık su ilave edip şöyle bir karıştıralım. Homojen bir kıvam elde edince üzerine sıvı yağ ve biraz un daha ekleyip tuzunu da ekleyelim, karıştırmaya devam edelim. Tüm malzemeler karışınca hamurum kıvam alana kadar un ekleyerek elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda altı bardak kadar un kullandım. Bardak ölçümse iki yüz mililitrelik. Bu arada açıklamalar kısmında malzemeler listesini bulabilirsiniz. Yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam edelim. İstediğimiz kıvama gelince bir yemek kaşığı sıvı yağ ile hamuru toparlayalım. Üzerini kapatıp kırk kırk beş dakika kadar mayalanmasını bekleyelim. Mayalanan hamurumuzu alalım. Şöyle bir havasını alıyoruz tezgah üzerinde ve on altı eşit bezeye ayırıyoruz. Üzerlerine bir dolu çay kaşığı yumuşak tereyağını ilave edelim. Bezeleri teker teker elimizle pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Açtığımız hamurları dörderli bir şekilde üst üste koyalım. Dörderli olacak şekilde toplamda dört adet hamur katını tepsiye yerleştirip buzdolabına kaldıralım ve yirmi yirmi beş dakika kadar buzdolabında bekletelim.
Arasına ve üzerine buzdolabı poşeti yerleştirmeyi de unutmayalım, birbirine yapışmasınlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz destek olmak için beğenip abone olursanız çok sevinirim. Buzdolabından çıkarttığımız dört katlı hamurun birini alalım. Elimizle çok kolay bir şekilde büyütüp açalım. Alt ve üst kısımlarından katlayıp beş parçaya bölelim. İçine dilediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben tepsinin yarısını peynirli, yarısını da sade olarak hazırladım. Uç kısımlarından doğru kapatıp yuvarlayalım. Kapattığımız kısmı alt tarafa gelecek şekilde tepsiye yerleştirelim. Toplamda yirmi adet poğaça elde etmiş oluyoruz bu ölçülerle yaptığımızda. Bu aşamada fırını iki yüz derece alt üst ayarda açmayı da unutmayalım, ısınsın bir taraftan da. Üzerlerine yumurta sarısını sürelim. Dilerseniz sade ya da benim gibi susam da serpebilirsiniz. Son olarak bıçak yardımıyla üzerlerine çapraz kesikler atalım. Isınan fırına yollayalım. Kızarana kadar pişirelim. Benim fırınımda yaklaşık yirmi beş otuz dakika içerisinde pişmiş oldu. Fırından fırına değişiklik göstereceği için kontrollü pişirmenizde fayda var. Mis gibi kokusu tüm evi sardı. Puf puf çok lezzetli. Yiyen herkesin tarifini isteyeceği bir poğaça. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye edeceğim bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.